Atsaydın keşke. Işığı karartsaydın. Tam böyle değil. Çekiyor mu şu an? Çekiyor. Çek.
Kaç kişi?
İki kişi.
Bunlar
Komutanım çok, çok tepede, Sakarkaya'nın tepesinde. Bu duvarın ee, bir, bir şey tarafına doğru, paket yönünü, pakete doğru giderken başlangıç noktası komutanım. Hani bu iki öremedikleri yer var ya. O bizim bize doğru gelen kısmın üçüncü, bir, iki, üç, dördüncü duvarın ora. Bir şeyler kazıyorlar komutanım. Oraya sanki bir şeyler döşüyorlar gibi.
Bunlar, bunlar bir şeyler gömüyorlar ha.
Vallahi buradan net gözük. İsterseniz bir gelin komutanım lantla. Şu an gidiyorlar. Şu an gidiyorlar komutanım.
Gidiyorlar, gidiyorlar.
Hızlı bir şekilde gidiyorlar. Şu an gidiyorlar. Gördünüz mü komutanım? İki kişiler. Bir şeyler yaptılar orada, bir, bir şeyler hallettiler. Geri gidiyorlar. Şu tepede de bir kişi var. Kafası gözüküyor. Tamam komutanım. Lan bu. Allah oraya bir şey kazdılar ama ne kazdılar? Vallahi gümletebilirler ha. Mayın da olabilir. Buraya gelebilir ha. Tabur komutanı o taraftan geliyormuş. Büyük ihtimal bunu da görürse kesin gelir. Vallahi gelir. Tamam yeter.